İstanbul'da Van Dernekler Federasyonu tarafından Van Tanıtım Günleri'nin ikincisi düzenleniyor. Yenikapı'da 4 gün sürecek olan tanıtım günlerinde Van'ın turizmi başta olmak üzere tarihi, kültürü, malum o kahvaltısı ve daha birçok değeri tanıtılacak. Van Tanıtım Günlerinden renkli görüntülerle başladı.
Yemesek dayanamayız. Bizim kebap salonlarda mutlaka vardır. Adam kebabını yiyor, dönerini yiyor, diyor bir parça putlu peynir ki ben bir cile yapayım diyor. Çünkü evet, çok lezzetli.
Ama gerçekten çok lezzetli.
Ayrıyeten şöyle bir çeşit değil. Mesela şunun içinde bak burada 8'e yakın çeşit ot var bak.
Kaç çeşit ot var?
Hepsi ottur. Bak heliz var, mende var, siyabı var, sirmo var.
Peki bu bir endemik ot mu bunlar? Endemik bitki mi? Yani sadece Van bölgesinde yetişen otlar mı?
Bu sadece Van bölgesinde 2500 rakımlı. Asla aşağı kesimlerde olmuyor. 2500 rakımlar diyor. Dediğim gibi bayanlar sabah 4'te, 3'te çıkıp rekabet halinde bayanlar bu otlar için rekabet halinde. Acaba hangi bir bölgeyi ben alırım? Hangi bölgeye ben gideyim bu otu toplayayım, kendime getireyim, ihtiyacımı karşılayayım.
Van Dernekler Federasyonu yani VanFed tarafından düzenlenen Van Tanıtım Günleri Yenikapı'da başladı.
Van'dan geldik, tam 2000 kilometre geldik. Şu balık dünyada yaşayan tek inci kefalık, dünyada tek yaşıyor. Bizim coğrafi işareti almamıza az kaldı bu balık. Dünyanın en lezzetli balığıdır. Biz bunu şöyle yiyoruz. Bunu öncelikle ıslak tuttuğumuzda bir iki gün bekle, suyu iyice aktıktan sonra tuza yatırıyoruz. 2 ay, 1,5 ay tuzda kaldığı zaman ondan sonra satışa sunuyoruz.
Van'ın tarihi güzelliklerinin yanı sıra şöhreti tüm dünyayı aşan Van kahvaltı türlerinin de sergilendiği tanıtım günleri Urartuların başkenti Van, İstanbul'da sloganıyla İstanbul'da açıldı. Van kedisi ise baş köşeyi aldı.
Van denince akla hiç şüphesiz ki bütün dünyayı kıskandıran, imrendiren Van kedisi akıllara geliyor. Mia da uzunca bir yoldan geldi ve 2022 Dünya Güzellik Şampiyonu. Uzunca yoldan geldi dedik, şu anda da yorulduğu için biraz dinleniyor. Biraz sonra da çocuklar gelip onu bu noktada sevecekler ve renkli gözlerine çocuklar da bakacak.
Van yöresine ait olmazsa olmaz her evde muhakkak haftada bir defa yapılan yemek. Keledoş.
Nasıl peki, neyden yapılıyor?
Keledoş içinde aşurelik buğday, nohut, fasulye, yeşil mercimek, ak pancar otu, yaklaşık 4 çeşit daha ot var. Yaklaşık 2400 rakımlık dağlarda topladığımız muhteşem lezzetli otlarımızla keledoş yapıyoruz.
Van'ın eşsiz lezzetleriyle kültürel zenginliklerinin sergileneceği tanıtım günleri 23-26 Kasım tarihleri arasında ziyaretçilerini bekliyor. Efendim, Türkiye